Firmasının oluşumunda yer alarak hemen hemen
Edirne Ticaret ve Sanayi Odası ile Avrupa İşletmeler Ağı Projesi Ofis ortaklığında Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde iş güvenliğinin hukuki ve teknik boyutu çalıştayı düzenlendi.
Vardiya mühendisi olarak çalışırken
Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'nda yapılan toplantıya çeşitli şirketlerin iş güvenliği uzmanları ve diğer yetkilileri katıldı.
peki dedim, neyin sorunu
2 gün sürecek toplantının bugünkü bölümünde A sınıfı iş güvenliği uzmanı Serkan Küçük tarafından Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde iş güvenliğinin teknik boyutu ile ilgili bilgiler verildi.
oluşumunda yer alarak hemen hemen her gün
Basın mensuplarının sorularını cevaplandıran Küçük, İş sağlığı güvenliğinin sağlanmasının maliyet, politika ve yönetim kararı olduğunu belirterek tüm dünyada risklere uygun gerçekçi politikalar yapıldığını söyledi.
sebeplerine dair metodolojik olarak iki unsurdan bahsederiz. Bir kazaların görünen sebepleri vardır, bir de kökte yatan nedenleri vardır. Bugünkü eğitimimizde de bundan biraz bahsedeceğiz. Görünen sebepleri kamuoyunca da bilinen, kimisinde gaz yoğunluğunun fazla olması, kimisinde su rezervlerinin çökmesi gibi görünen sebepleri var. Bu görünen sebeplerin altını deştiğinizde biz pek çok kazanın, neredeyse tamamının yönetimle alakalı, yönetim kararlarıyla alakalı bir sebepten kaynaklandığını görürüz. Yönetimin bu konuya bir kaynak ayırmaması, bilincinin olmaması, politikasının olmaması ve üretimi ve kârı her şeyin önünde tutan bir bakış açısının olması, kazaları doğuran kökte yatan temel sebepler olarak öne çıkar. Bu toplantıda 2 gün boyunca özellikle iş sağlığı güvenliği açısından risklerin nasıl yönetileceğine, az önce söylediğim konunun politikasına, ruhuna ilişkin hem yaklaşımı, risk yönetim metodolojisini hem de teknik detayları, bir organizasyonunda kaza olmaması, güvenli bir çalışma ortamının sürdürülmesi için aydınlatmadan titreşime, kimyasallardan kapalı alan çalışmalarına, yüksekte çalışmalardan kişisel koruyucu donanımlara kadar pek çok teknik detayında nasıl yönetilmesi gerektiğine dair ipuçlarını vereceğiz. Biz biraz rüzgarın peşinden koşturarak karar alıyoruz. Bir başka büyük kaza olunca ne tür bir güvenlik paketi daha açılacak henüz vatandaş olarak ve bu konunun profesyonel olarak bilmiyoruz. Dünyada bu konu böyle yönetilmiyor. Son derece risklere uygun, ülke koşullarına uygun gerçekçi politikalar yapılıyor ve kazalar yönetilmeye çalışılıyor. Şu anda bizi kazalar yönetiyor. Bütün sektörler için aslında bu çok bilinen bir şeydir. Sadece maden için değil, dünyada da Türkiye'de de aslında bilinen bir konudur. İş sağlığı güvenliğinin sağlanması sektör ayrımı gözetmeksizin bir maliyet, politika ve yönetim kararıdır. Siz bunun bedelini ödemeye karar verdiğinizde her türlü teknoloji, her türlü mevzuat ve her türlü standart artık günümüzde dünyada bu birikim var. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Seneye başka bir inşaat kazası, baraj kazası olduğunda yeni bir paketle biz daha kökten, daha...
Tarımda da iş kazaları ve meslek hastalıkları açısından riskler bulunduğunu belirten Küçük, bunun sanayide olduğu kadar önemli olduğunu kaydetti.
Tarım başlı başına ayrı bir seksiyon ve çok önemli. Özellikle ben Trakya tarımından dolayı meslek hastalığına uğramış çiftçi sayısının, popülasyonunun bugüne kadar Türkiye'de araştırıldığını görmedim. Son derece ufak örnekler var ama tarımda da gerek iş kazaları açısından gerekse meslek hastalıkları açısından son derece büyük riskler barındırıyor. Trakya çiftçileri gübreye şerbet der. Adı şerbet olan bir şeyden çekinmezsiniz. Dolayısıyla pek çoğunda meslek hastalığı, cilt hastalıkları ve bunun çevre kirliliğiyle son dönemlerde olan bağlantısını henüz büyük bir gizli potansiyel araştırmaya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'nda devam eden çalıştayın yarınki bölümünde Avukat Gökhan Küçük tarafından Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde iş güvenliğinin hukuki boyutu ile ilgili bilgiler verilecek.